Ey hiçbir noksanı olmayan, sonsuz ve mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Senden korkmayan bir kalpten, sana şükretmeyen bir dilden sana sığınırız. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Ey Allah'ım, sana güzel kulluk edebilmem için ve hakkıyla sana şükredebilmek için ibadetleri yapmayı bize kolaylaştır. Riyadan, kibirden ve her türlü kötülüklerden, kötü ahlaktan bizi muhafaza eyle Rabbim. Ey Allah'ım, yapmış olduğumuz dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul olan dualardan eyle Allah'ım. Bize dünyada da iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi, ana babamızı, çocuklarımızı, tüm sevdiklerimizi bütün kötülüklerden ve günahlardan muhafaza eyle. Bizi cennetine nasip eyle. Cennetinde cemalullahını nasip eyle Allah'ım. Amin.